Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, yeni bir haberle yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere zaten bizi takip edenler bilecektir. Daha önce bu tarz kampanyalar oluyordu. Bunları da paylaşmıştık. Yine efsane bir durum var. Efsane on bir on bir diye bir e, internet satış firması geçen sene de düzenlemişti Kia marka otomobillerde. Bu sene de arkadaşlar Kia marka otomobillerde gerçekten liste satış fiyatı bayi fiyatının altında bir kampanyayla karşımıza çıkıyor ve stok adetleri de geçen seneki gibi böyle bir, iki, üç değil arkadaşlar. Çok sağlam stok adetiyle var. Nasıl bir e, fiyat farkı var? Şöyle size bahsedelim arkadaşlar. Kia Sportage aracı var. Prestige paket. Normalde Kia Sportage Prestige paketleri doksan beş bin T L daha ucuza alıyorsunuz. bir milyon yedi yüz bin liraya, yedi yüz on bin liraya satıyor ve kırk adet stoğu var. Kia Niro E V elektrikli olan model arkadaşlar. Elegance aracın fiyatı da normal liste satış fiyatından yüz otuz beş bin lira daha avantajlı olarak alabiliyorsunuz. Ve bunda da otuz tane stok adeti olduğunu görüyoruz. Bir diğer modeli Kia Ceed Hatchback Elegance paket. Bu pakette de arkadaşlar bir milyon yüz kırk bin liradan satıyor. E, Ceed'i de yine doksan beş bin lira daha ucuza alabiliyorsunuz. on beş adet stok var ve Kia Stonic Elegance paket. Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak yetmiş bin lira daha ucuza geliyor. Normalde bir milyon kırk bin ve kırk adet stoğu var. E, tüm modellerin arasına baktığınız zaman Kasım ayında da Kia, özellikle Kia Stonic modellerinde indirim yapmamıştı. Sportage'da indirim vardı ama bir de bunun üstüne ekstra bir indirim yapmışlar. Gerçekten avantajlı bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Kia severler ve Kia almayı düşünenler için gerçekten güzel bir fırsat olarak karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Tüm detaylarla ilgili daha geniş kapsamlı bilgiler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.